Sevgili Başak Burçları, Ay Burcu Başak ve yükselen Başak olan dostlarım. Hadi bakalım haftalık kahve tarot yorumlarına hazır mısınız? on üç Aralık haftası sizleri neler bekliyor tek tek açıklayacağım. Astro Canan ben. Bana ulaşmak isterseniz mesaj yazabilirsiniz. WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı'dır. Seviyorum hepinizi. Evet, bakalım neler bekliyor sizi. Önce bir zarlarımızı atalım mı? Evet. Arkanızdan konuşup yüzünüze gülenlere öyle bir güzel bir ders veriyorsun ki artık senin hakkında konuşamayacaklar. Birilerini engellemişsin, çok da iyi yapmışsın. Dost kim, düşman kim öğrenmişsin. Ay süper, bahtının yolunun açıldığı bir hafta. Yeni ay, yeni başlangıçlar veriyor. Gerçi dolunay haftasındayız ama dolunay başlangıçlar veriyor diyelim. Hafta dolunay haftası sizin de bildiğiniz gibi. Bu dolunayda bak dost kim, düşman kim ortaya çıkacak. Her şey gün yüzüne çıkacak. İçindeki acıları dışa vuracaksın. Ve hepsinden önemlisi ev ya da araba alma gibi, bir mülk edinme gibi durumların var. Bunu gerçekleştiriyorsun. Kesinlikle bir mülk ediniyorsun ve bu haftaki uğurlu sayın beş. beş sana mücadele ve her türlü, nasıl diyeyim, olumlu gelişmeyi ifade ediyor. beş senin bu haftaki uğurlu sayın sevgili Başak Burcu. Evet arkadaşlar. Boğazım kuruyor. Aslında çayı pek de sevmem ama <laughs> boğaz kuruluğuna iyi geliyor. Ben hep kahveciyimdir. Günde sekiz on fincan kahve içsem duramam ama dört fincanla sınırlıyorum. <laughs> Kahveciyim ama işte kahveyi de çok içmek sakıncalı, kalp doktoru yasakladı. Çok fazla çarpıntın var dedi, yasak dedi. Evet, çay içelim. Çay dostluktur. Bir gün size e, çay seremonisi yapacağım. Sevgili Başak Burçları, siz de mi yapalım? Diğerlerinde e, pek yapma isteği gelmedi içimde ama e, dostlarım nedense siz dostluklara önem veriyorsunuz. Bir sır söyleyeyim, gerçekten en iyi e, sırdaşlarım Başak Burcu'dur. Çok sır saklarlar. İçlerinde çok sırlar saklıdır. Neden söyledim bunu? Boş yere söylemedim tabii ki. Senin de içinde sırlar var. Sırları bir türlü söyleyemiyorsun.
İçinde biriken umutlar, içinde biriken acılar bir türlü dışa vurulmuyor. Ama dediğim gibi bu dolunayda artık yeter diyorsun. Bir şeylerden kopmak, bir ilişkiyi sonlandırmak istiyorsun. Bazılarınız ilişkiyi sonlandırabilir. Önemli değil. Sonlandırılsın. Çünkü e, bir türlü yüzün gülmemiş bir ilişki var. Burada yarım yamalak kalmış. Hep senin sanki çabanla ilerliyor. Burada bir selvi ağacı görüyorum arkadaşlar. Sanki bir aşkın ölümü, bir ilişkinin bitimi. Selvi ağacı aynı zamanda herkes bilir bunu. Mikropları temizliyor. Sanki kalbinin içindeki böyle toksinleri temizliyorsun. Hayatındaki kirlenmişlikleri temizliyorsun ve yaşamına çok güzel renk ve ahenk geliyor. Gerçekten yani bir sıkıntılı durumlara bitiriyorsun. Kocaman bir dostlarım Satürn işareti gördüm. Şeytan işaretidir bu. Bir büyü, bir negatif enerji sonucunda yeni başlayan bir ilişki bitmiş. Hane içerisinde bir bereketsizlik gelmiş. Bunun sebebi hane içerisinde yapılan büyü ve negatif enerji, görüyor musun? Bir türlü düzelmiyor. Evli olan Başak hanımları, bir kadın doğum uzmanına gidin, yumurtalıklarda bir sorun olabilir. Lütfen bir baktırın kendinize. Aslan burçlarıyla ilişkinizde zayıflamalar olabilir. Terazilerle ilişkileriniz dengeye otururken kovalarla tartışmalar yaşanabilir. Koçlarla mükemmel uyumu yakalıyorsun. Yengeçlerle yine dengede kalıyorsun ama yengeçlerin kıskançlığına daha fazla dayanamıyorsun. Ve sevgili Başak Burçları, tabağınıza baktığımda şurada ritüel yapan birisini görüyorum arkadaşım. Kesinlikle ritüeller, dualar kabul olmuş. Ve e, düşündüğün bir yol, bir plan henüz yerini bulmamış. Gerçekleşmek üzereyken sıkıntılar oluşmuş, bir şeyler yarım kalmış ama düzelecek. Ama düzelecek, hiç böyle kalmaz, düzelecek. Aynı zamanda şurada bir ağaç belirdi. Ev alma isteği varsa, evsiz isen, ev alma isteğin varsa bu yaşam ağacı bir miktar birikimin arkasına ekleme yapacağını, bir evi hak ettiğini alacağını söylüyor sana.
Bakalım eh, tarot destemizde neler var? Hadi bakalım. Ay, haberler çok süper. Çok güzel haberler geliyor kapıda. İki ayrı yerden güzel haber alacağını, sevineceğini, mutlulukla dolup taşıyacağını söylüyorum. Ve gerçekten şu anda kıtlık bilincinden çık. Şunu diyorsun sevgili Başak Burcu, evren bollukla dolu ve ben bana sunulan bereketi kabul ediyorum. Bunu demen lazım. Gerçekten sana sunulan bereketi kabul etmen lazım. Ve araba alma isteğini gerçekleştiriyorsun. Yıldızın her konuda parlak, uzaklardan bir aşk senin kalbini hedef almış. Tam on ikiden vuruyor. Uzaktaki sevgili yakın oluyor, yakına geliyor sevgili Başak Burcu. Beraberliğiniz var. İki şehrin hikayesi gibi bir destan yazılıyor. Bir aşk destanı. Süper, süper gelişmeler olacağını görüyorum. Hedeflerini yüksek tut, başarmaya az kalmış ve bir kartal kadar keskin olsun gözlerin. Dosta düşmana karşı hayatı böyle nasıl diyeyim doya doya yaşa ve kendini savunmaya geçebil. Güçlü ol ki kendini savun. Bunları söyleyebilirim. Karşı cins ne diyor? Ya da sen onun için ne diyorsun? Biraz harekete geçmesini istiyorsun. Harekete geçecek mi? Evet. İki hafta içerisinde haber aldığını görüyorum ve üç büyük dileğin var. Üç aşamada gerçekleşecek. Evet, Saint Germain dostlarım. Altın, gümüş, mor alev enerjisi. Yüreğindeki işi yap diyor. Okuyorum. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Evet, bu kart hem e, Başmelek Zadkiel'e hem de e, Saint Germain'e adanmış bir karttır. Sevgili Başmelek Zadkiel, lütfen hayallerimi ve hayallerimin e, içindeki güzellikleri fark etmemi sağla diyebilirsin. Yine altın, gümüş, mor alev enerjisiyle çalışabilirsin. Herkes biliyor artık dostlarım. Sık sık söylediğim bir dua vardır. Eh, ben altın, gümüş, mor alevden bir varlığım. Ben Tanrı'nın arzuladığı saflığım. Ben merhametin aleviyim. Ben şefkatin aleviyim. Ben mutluluğun aleviyim. Ve ben dönüşümün aleviyim. Ben Saint Germain'im. Ben Başmelek Zadkiel'im. Ve öyle oldu, öyle oldu, öyle oldu. Evet, altın, gümüş, mor alev enerjisi sarsın benliğinizi, türlü şifaları hayatınıza teker teker getirsin.
Evinizin içinde neler var? Hanede neler var? Bir kere anne ile ilgili bir sorun çözülüyor. Anneniz hasta olabilir. Evle ilgili bazı takıntılarınız var. Evde şansınızın yükseleceği bir dönem. Gecikmiş bir bereket sizinle. Görüyor musun? Bereketi ve bolluğu tadacaksın. Hane içerisinde dört gün dört hafta içerisinde yenilenme var. Ev alma isteğin mi? Kesinlikle gerçek olacak. Ve hızla gelişiyor arkadaşım. Planlı programlı bir iş ve kutlama yapıyorsun evde. Beni de çağır, beni de çağır. <laughs> Kutlamaya beni de çağır. Bakalım evliysen partner ne diyor? Sana uyumlu. Bak sana uyumlu. Ve kurt gördüğüme göre sadık. Kurt sadık bir hayvandır. Eşine karşı çok sadakatlidir. Tek eşlidir. Ve mavi onu biraz özgürleştirir. Partneri serbest bırakın ya da evliyseniz eşinizi serbest bırakın. Çok baskı altında tutmayın. Kurtlar özgür de yaşamayı severler. Evet arkadaşlar, uzaklardan haberler geliyor. üç gün üç hafta içerisinde seviniyorsun. Hanede bolluk var. Evet, baş melek Ariel sana her türlü iyiliği ve bereketi getiriyor. Al ve kabul et. Hane içerisinde bereket var arkadaşım. Şimdi dostlar şöyle bir baktığımda, evet, bekarlar evleniyor. Güzel bir yuva kuruyor Başak Burçları. Hazırlanın. Yuvanız çok bereketli, mutlu. Yalnız partnerin ailesiyle sorunlar yaşıyorsunuz. Ve yalnız bırakılıyorsunuz. Bak, partner sorunları, ailesi, yani partnerle bir sorun yok. Mutlusunuz. Biri iki yapıyorsunuz, ikiyi dört yapıyorsunuz. Mutlusunuz ama şurada bir kavga, dövüş ve bir çatışma var partnerin ailesiyle. Bir sıkıntı var. Gideriliyor mu bu sıkıntı? Evet, kısmen gideriliyor. Ve sen onları zekanla alt ediyorsun. Aslında çok içerlemişsin. Çok üzülmüşsün. Niye bana böyle diyorlar, niye bana böyle davranıyorlar, beni mi beğenmiyorlar? Senin için ağza alınmayacak dedikodular yapılmış. Bereketsiz demişler. Halbuki Başak Burçları çok bereketlidir yani. Başak Burçları kadar, yani araştırma sonuçları söylüyor. Ben söylemiyorum bunu. Araştırma sonuçları yeryüzünde en zengin insanlar hep Başak Burcu'ndan çıkıyor. En verimli insanlar. Sana uğursuz demişler. Öyle bir şey yok. Tam tersi, sen çok uğurlu ve bereketli birisin.
Ve rüyalarına bak diyor Başmelek Haniel. Diyorsun ki sevgili Başmelek Haniel, rüyalarımın anlamını bilmemi sağla. Rüyalarımda bana mesaj ilet diyorsun. Okur musun sevgili dostum? Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Kesinlikle Başmelek Haniel seni rüyalarında destekliyor sevgili dostum. Geçiyorum İş kartlarına, bakalım neler var iş kartlarında. Evet. Resmi evrak alıyorsun. İş başvurun varsa olumlu ya da bir iş değişimi var. Tayin istiyorsan henüz erken. Başka bir bahara sakla hevesini. Biraz erken. Ya da yeni bir işe girişmek istiyorsan biraz bekle. Bu kartı biliyorsunuz, sandalcı kartı. Bilmeyen yok herhalde arkadaşlar. Defalarca anlattım. Bu bir Yahudi mistik inancı. Onlar ölen kişinin cennete gidebilmesi için e, yani bir ırmağa geçmesi gerektiğine inanırlar. Irmakta da bir sandalcı bekler. O sandalcıya eğer rüşvet verirlerse onu karşı kıyıya ulaştıracaktır. Ama rüşvet veremezse Arap'ta kalacaktır. Yani iki dünya arasında kalacaktır. Öyle bir inançları var. Kadim bir inanç bu. Çok eskiye dayanıyor. Ve Yahudiler e, öldüklerinde gözlerine para koyarlar ölen insanın. Yani yoksulsa bakır para koyarlar. Antik dönemden beri böyledir. Biraz orta halli ise gümüş para konur. Zenginse altın para konur. Sandalcıya rüşvet versin, karşıya geçirsin diye. Böyle bir inanış. Tabii ki bu Yahudi mistizminde ama ondan evvel de olduğu biliniyor. Yani Mezopotamya'da falan bu bilgi var. Böyle bir inanış var yani, mit, mitoloji. Evet, böyle bir e, dediğim gibi antik dönem miti bu. E, ama sen de e, işte rüşvet mi vereceksin yoksa? <laughs> Ay, bir ara bir devlet büyüğümüz vardı, benim milletim işini bilir diyordu. Yoksa sen de mi işini biliyorsun <laughs> Başak Burcu? Yok yok. İşinde biraz ilerlemen için beklemen <laughs> lazım. <laughs> Ama ya da ne bileyim ben, işinde ilerlemek için torpil mi buluyorsun, <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Ama yakın zamanda bak görüyor musun şurada işle ilgili çok önemli haber alıyorsun ve herkese e, ne olduğunu ispat ediyorsun. Ben bu işi başardım, başarırım diyorsun. Karşı kıyıya geçmeyi de başarıyorsun. <laughs> Sandalcıya rüşvetini vermişsin. <laughs> Evet, işle ilgili arkadaşların ne diyor? Evet. Onların bir şey dediği yok.
Biraz arkandan hedef almışlar, dedikodu falan var ama yakın bir dönemde çok yorulacaksın. İşle ilgili çok çalışman var. Çok çok yoruluyorsun. Bir türlü bitmek bilmeyen yorgunlukların var. Ve işinle ilgili de ufak bir işi büyüttüğünü görüyorum. Melekler yardım ediyor. Baş melek Jeremiah diyor ki küçük işini büyüteceğiz. Bereketi sana kazandıracağız. Sevgili Başak Burçları, seviyorum hepinizi. Bana ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı WhatsApp numaram. Hoşça kalın efendim, dostça kalın.